Yönetim kurulu toplantımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu yönetim kurulu toplantımızda görüşeceğimiz konu Tesmer'in odalardan istediği ikinci Tesmer kısa film yarışmasına katılıp katılmayacağımız, katılacaksak neler yapacağız, onları konuşacağız. Bu konuda görüşlerinizi rica ediyorum. Filmin konusu bizim şehrin hikayesi diye belirtilmiş. Bundan ne anlamamız gerektiği de yine detaylı olarak açıklanmış. Tarihi, doğal zenginlikleri, mimari özellikleriyle, insani ilişkileriyle yaşadığımız şehrin farklarını fark ettirme öykülerini, işte dünü bugünün zenginlikleriyle şehrimizi anlatın diye bayağı iyi ve rahat çalışılabilecek bir konu bence.
Yani seçim yaparken yürüyen köşkün dikkate alınmasını ben öneriyorum. Çünkü yürüyen köşkle ilgili daha önce de güzel çalışmalar yapıldı. Türkiye'de de tanınmış bir durumda ve çok önemli bir çevre mesajı veriyor. Atatürk'ün o dönemdeki ileriye dönük düşüncelerini kapsayan bir çevre mesajı içeriyor. Bununla ilgili bir çalışma yapsak uygun olabilir.
Evet.
Bir dal için koskoca bir köşkün yürütülmesi bundan 80 sene evvelinden atamızın doğaya ne kadar duyarlı olduğunun bir şeyi, göstergesi. Bence bu çok önemli bir mesaj.
Atatürk ilk olarak 1927 yılında Yalova'ya gelir ve her yıl özellikle Temmuz-Ağustos aylarında Yalova'da dinlenmeyi tercih eder. Bu ziyaretler sırasında bazen var olan köşklerde, bazen de adına yaptırılan köşklerde kalır. Sayın Afet İnan, Atatürk'le ilgili anılarını anlatırken Yalova'dan şöyle bahseder. Yalova'nın seçilişi bir çınar ağacının çekici görünüşüyle olmuştur.
Atatürk 21 Ağustos 1929 günü İstanbul'dan Bursa'ya gitmek üzere yola çıkar. Sabah saat 9'da Ertuğrul yatıyla Dolmabahçe'den hareket edilir. Marmara'da küçük bir gezi yapıldıktan sonra Yalova iskelesine çıkılması ve buradan da karayoluyla Bursa'ya geçilmesi planlanmıştır. İşte bu gezi sırasında Yalova açıklarından geçerlerken sahildeki çınar Atatürk'ün dikkatini çeker.
Atatürk hemen yatı durdurur ve yatın teknesiyle karaya çıkar. Çınar ağacının muhteşem görüntüsüne hayran kalır. Yanındakilere bu çınarın yakınına bir köşk yapılması talimatını verir. Sonra tekrar Ertuğrul yatına dönerek günlük programına devam eder.
Yapımına hemen başlanan köşk 22 gün sonra 12 Eylül 1929'da tamamlanır. 13 Eylül 1929 tarihli Cumhuriyet Gazetesi'nde bir haber yayınlanır. Gazi Hazretleri'nin Yalova Millet Çiftliği'nde inşa edilen köşkü ikmal edilmiştir.
Atatürk 1930 yılında olasılıkla Haziran ayı içinde köşke gider. Orada çalışanlar yandaki çınar ağacının dallarından birinin köşkün çatısına vurduğunu söylerler. Dalın çatı ve duvarlara zarar verdiğini anlatırlar. Bu nedenle çınarın köşke doğru uzayan dalını kesmek için izin isterler. Atatürk ise dalın kesilmemesini, köşkün yürütülmesini emreder. Bu emir üzerine köşkün tramvay rayları üzerinde ileriye alınması kararlaştırılır.
8 Ağustos 1930 Cuma günü öğleden sonra saat 15 civarında yürütme çalışması başlar. Bu çalışmayı Gazi Hazretleri, kız kardeşi Makbule Hanım, Vali Vekili Muhittin Üstündağ Bey, Emanet Fen Müdürü Yusuf Ziya Erdem Bey, İstanbul'dan gelen mühendisler ve gazeteciler izler.
Önce bina çevresindeki toprak büyük bir dikkatle kazılır ve temel seviyesine inilir. İstanbul'dan getirilen tramvay rayları binanın temeline yerleştirilir. Santim santim yapılan çalışmalar sonunda bina, temelin altına sokulan raylar üzerine oturtulur. Atatürk de zaman zaman bu çalışmaları büyük bir dikkatle izler.
Köşkün yürütülme işlemi iki safhada yapılır. İlk gün öncelikle yapının teras bölümü kaydırılır. Diğer iki gün içinde ise ana binanın raylar üzerinde yürütülmesi işlemi tamamlanır. Bina 3 gün içinde 4 metre 80 santim kadar doğuya kaydırılır.
Böylelikle köşk yıkılmaktan, çınar ağacı kesilmekten kurtulur. O günden sonra da köşkün adı Yürüyen Köşk olarak anılır.
Bugün hala Atatürk'ün bir dalının kesilmesini istemediği Ulu Çınar ve yanındaki köşk, ağaç sevgisi ve çevre bilincinin de bir anıtı olarak ziyaretçilerini ağırlamaktadır.
Gerçekte burada önemli olan köşkün yürütülmesi değil, anlatılmak istenendir. Küçük bir binayı yıkıp yerine yenisini yapmak çok kolaydır. Ancak Atatürk bir çınar dalının kesilmemesi için yoğun bir çaba göstererek dünyaya önemli bir mesaj vermiştir.
Yürüyen Köşk, Atatürk'ün 1930 yılında bütün dünyaya çevre bilincinin ve liderlik anlayışının ne olduğunu gösterdiği eşsiz eserlerinden biridir.